Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gıcık öksürüğe çok iyi gelen bir çay tarifiyle geldim. 7-8 tane cevizimizi kırmakla başlıyoruz. Cevizlerin içerisindeki şu akciğere benzeyen iç perdelerini alıyoruz. Bir kaba koyuyoruz. Şu içindeki perdeleri alıyoruz. Cevizlerimizi temizledikten sonra cevizimizin içinden çıkan bu kısımları şöyle bir tutam geliyor arkadaşlar. Şöyle 7-8 tanesini kırdığımız zaman bu bir kişiye yeter. Hatta iki kişiye bile yetebilir. Uygun bir cezveye alıyoruz. Üzerine 2 su bardağı kadar suyu dolduruyoruz. Cezvemizi ocağımıza aldık. Kaynamasını bekleyeceğiz. Demleme şeklinde değil, kaynama şeklinde yapacağız. Çayımız kaynadı. 2-3 dakika boyunca kısık ateşte kaynatıyoruz. Uygun bir fincana veya bardağa şu şekilde süzüyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar bal ekliyorum. Güzelce karıştırıp afiyetle tüketiyorum. Ceviz çayının tadı çok güzel. Çocuklar, büyükler, herkes gönül rahatlığıyla ve rahatlıkla tüketebilir. Sabah akşam tüketin. 2-3 gün boyunca tekrarlayın. Öksürüğünüze ne kadar iyi geldiğini göreceksiniz. Elbette ciğerden gelen balgamlı öksürüğe çok bir fayda etmeyebilir. Ama kuru boğazdaki kaşıntılı öksürüğe çok iyi geliyor. Çocuklarımda da ben bunu hep denedim. Kendimizde de deneyimledim. Çok çok faydasını gördüm. Öksürüğe iyi gelen bir diğer şey ise şu. Tereyağı ve balın birleşmesiyle oluşan Kaynarca adı verdiğimiz, buralarda boğaz ağrısına, öksürüğe iyi gelen, kahvaltılarda bile tüketebileceğiniz oldukça yemesi lezzetli bir şey. Tereyağımız eridikten sonra hafiften sararmasını bekliyoruz. Tereyağımız sarı rengi aldıktan sonra üzerine orta acılıkta bir pul biber ilave ediyoruz. Çok az miktarda, yarım çay kaşığından bile az. Siz dilerseniz tatlı da kullanabilirsiniz fakat acı pul biber boğaza daha iyi geliyor. Pul biberi de ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz ve üzerine bir yemek kaşığı kadar balımızı ilave ediyoruz.
Balın da tereyağla bütünleşmesini sağlıyoruz karıştırarak. Hemen bir dakika içerisinde zaten kaynarcamız hazır. Çok kısa bir sürede hazır oluyor. Bunu ılık ılık kaşık yardımıyla içebilirsiniz ılık bir şekilde veya ekmek batırarak da yiyebilirsiniz. Günde bir defa birkaç gün boyunca tekrarlayın. Zaten dediğim gibi çok lezzetli bir yiyecek. Bunu tüketmek için hasta olmanıza gerek yok. Bütün kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz.
Geçmeyen gıcık öksürüğe iyi gelen son
Yöntemimiz ise şu: karaturp mucizesi. Kara turpumuzu güzelce yıkadıktan sonra tepe kısmını şu şekilde açıyoruz. Oyma bıçağı yardımıyla veya şöyle bıçak yardımıyla bir yemek kaşığı kadar oyuyoruz. Alt kısmını da şu şekilde kesiyoruz ve kasemizin içerisine yerleştiriyoruz. Bir çay kaşığı zencefili tam ortasına ilave edip üzerine alacak kadar bal ekliyoruz. Balımızı da ekledikten sonra kesmiş olduğumuz şu turpun üst tepe kısmını üstüne kapatıyoruz ve üzerini bir streç film yardımıyla kapatıyoruz. Bu şekilde birkaç saat bekletiyoruz. Bu yavaş yavaş sulanacak, suyunu salacak. Kasenin içine şöyle alttan üstten suyu sızacak. Bu sızan suyunu biriktikçe kaşık kaşık yudum yudum için, yani günde birkaç defa için. Bu turpun suyu bitip böyle küçülene kadar bunun suyunu tüketin. Bunun tüketimi de hiç zor değil. Gerçekten tadı böyle acımsı bir tadı yok. İçmesi kolay bir tarif. Son yöntemimiz de buydu arkadaşlar. Tabii ki balgamlı öksürüğe iyi gelir mi bilemeyiz. Antibiyotik gerektiren öksürükleri değil kastımız ama geçmeyen gıcık öksürükleriniz varsa bu yöntemleri kullanabilirsiniz. Turp suyunu salmış. Bakın size göstermek istiyorum. İçi de sulanmış. Altına da suyu akmış. Bu biriken suyu biriktikçe gün boyu ara ara tüketin. Sonraki güne de belki birazcık suyu kalır. Onu da içine birazcık bal atarak içmeye devam edebilirsiniz. 2 günden fazla kullanmayın. Çünkü tadı bozulacaktır. Sev hadi onu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.